Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 4 kilometre mesafede güzel bir mahallemizdeyiz. Neredeyiz? Karaağaçalan köyündeyiz. Karaağaçalan köyümüzde 2800 metrekare arsa içerisinde bir tane 3+1 ev tanıtımı için geldik. Artı yerimizin bitiminde yine 4800 metrekare bir yerimiz var. O da aynı kişiye ait. Şöyle içeriye doğru bir girelim. Girişimiz buradan. Köyümüz Gönen'e çok yakın. 4 kilometre mesafede. Evin bulunduğu alan 2800 metre arsa içerisinde. Şimdi tanıtımını yaparken daha güzel detaylı anlatacağız. Önce imar alanının içerisinde olan 2800 metrekare alana bir bakalım. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi 2800 metrekare alan içerisinde yerimiz burası. Doğayla iç içe, ormanın içerisinde. Drone çekimlerinde de daha güzel görünecek. Görmüş olduğunuz ağaçlara kadar gidiyor yerimiz. Sınır orada. Yine burada bir komşumuz güzel bir ev yapmış. Bahçesine ceviz yetiştirmiş.
İmar alanının içerisinde olan yer, sınır buradan böyle devam ediyor yukarıya doğru. Burası 2400 metrekare. Yine aynı yerin bitiminde yer sahibinin 4800 metre yeri burada. Burası da gerçekten çok güzel. Görmüş olduğunuz ağaçlar yerimizin sınırı. Burası da köyün mücavir alanı içerisinde. Bu yapı da yerimizin içerisinde. 4800 metrekare olan yerimizin içerisinde bu yapı. Tabii eski yapı bu. Manzara olarak gerçekten çok güzel. Hakim bir noktada. Etrafı ormanlarla çevrili görmüş olduğunuz gibi.
Sınır orada bitiyor. Şu görmüş olduğunuz ağacın oradan devam ediyor. Bu yapı yerimizin içerisinde değil. Yan komşumuza ait. Zaten yan komşumuz araya tel çit çekmiş. Sınırı belli. Bu eski yapılarda yerimizin içerisinde. Şimdi evimizin içerisine girelim. Evimiz yeni bir ev değil, eski bir ev. İçeri girdiğimizde göreceğiz. Sınırımız burada böyle. Belli zaten. Buraya da yan komşumuz güzel bir ev yapmış. Evimiz de burası. 3+1. Burada girişte lavabo banyomuz var. Girişte burada bir salonumuz var. Oldukça büyük. Sağ tarafta yine burada bir odamız var. Yine burada bir odamız var. Burada da bir odamız var. Yine burada bir odamız var. Evimiz yeni yapı değil, eski yapı. Ne olabilir? Buraya evimizi tekrar yıkıp daha farklı güzel bir ev yapılabilir. Konum olarak çok güzel bir yerde gerçekten. Hakim noktada. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Yerimiz gerçekten güzel.
Köyün hakim noktasında manzara olarak güzel, doğayla iç içe. Yerimizin fiyatı nedir abi? Ne düşünüyorsunuz fiyat olarak yerimize?
2 milyon 550 düşünüyoruz.
Yani az da olsa pazarlık payımız var mıdır?
Vardır tabii yani muhakkak.
Yerimizin fiyatı mal sahibinin söylediği gibi 2550 lira. Cüzi rakamda da olsa pazarlık payının olduğunu söyledi. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.